Selamlar herkese. Bugün sizlere Kozal'ın 3. çeyrek finansallarından bahsedeceğim. Enflasyon muhasebesi kapsamında baktığımızda Koza Altın 2023 yılının 3. çeyreğindeki 2.14 milyar TL net zarara kıyasla 2024 yılının 3. çeyreğinde 776 milyon TL net kar açıklamış oldu. Detaylara bakacak olursak da düşük üretim hacmi nedeniyle zayıf seyreden operasyonel performansa rağmen net kârda yıllık bazda kaydedilen de iyileşmede yatırım faaliyetlerinden elde edilen gelirlerdeki artışı ve parasal zararlardaki azalışında etkili olduğunu görmüş olduk. Ortalama ons başına altın satış fiyatlarına bakacak olursak da 2023 yılının 9 aylığındaki 1926 dolar seviyesinden 2024 yılının 9 ayında 2225 dolara yükseldiğini görüyoruz. Ancak altın fiyatlarında yaşanan artışa rağmen de 2023 yılının 3. çeyreğinde yapılan 38.3 bin üretimin 2024 yılının 3. çeyreğinde 24 bin onsa gerilemesi neticesinde de net satış gelirlerine baktığımızda da yıllık bazda %43 azalış görmüş olduk. Bunun paralelinde de brüt kar marjı da 2024 yılının 3. çeyreğinde yıllık 5.2 puan düşüşle %47.8 olarak da kaydedilmiş oldu. Ons başına nakit maliyetlere bakacak olursak 2023 yılının ilk 9 ayındaki 1911 dolar seviyesinden 2024 yılının ilk 9 ayında 1807 dolar seviyesine gerilediğini söyleyebiliriz. Faaliyet giderlerinin satışlara oranına baktığımızda da yıllık 10.2 puan artışla %25.3'e yükseldiğini görüyoruz. Tüm bunlarla birlikte sonuç olarak da FAVÖK'te yıllık bazda %60 düşüşle 2023 yılının 3. çeyreğindeki 1.39 milyar TL'ye kıyasla 2024 yılının 3. çeyreğinde 559 milyon TL olarak gerçekleşmiş oldu. Ayrıca 2023 yıl sonundaki 12.6 milyar TL olan net nakit pozisyonuna da bakacak olursak 2024 yılının 3. çeyrek sonunda 11.6 milyar TL'ye gerilediğini gördük. Koza Altın'ın zayıf 2024 yılının 3. çeyrek sonuçlarını olumsuz olarak değerlendiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.